Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir. Kitaplarımı taşıdığın için teşekkür ederim Morphle. Aha.
Morphle, harika. Yardımına ihtiyacım var. Arakçı böcekler gözlüğümü arakladılar ve kulübeye sakladılar.
Ah.
Gözlüklerim.
Morphle yorgun. Morphle her şeyi tek başına yapıyor.
Oh, özür dilerim Morphle.
Ah, keşke Morphle'ın yaptığı her şeyi yapabilsek. Böylece o da dinlenebilir.
Bir dakika Mila. Bu harika bir fikir. Bu bir parıltı böceği. İnsanları bir gün boyunca sihirli evcil hayvanlara dönüştürebiliyor.
Vay, bizi Morphle'ya dönüştürebilir misin? Vay!
<laughs>
Mila, maymuna dönüş hadi. Artık kendimizi dönüştürebildiğimize göre bütün gün istediğin kadar dinlenebilirsin Morphle.
Ben bir rokete dönüşeceğim. Ee, pekala, nasıl uçacağım? Görüyor musun Stein? Parıltı böceğini çalarsak haydut morfıllar olabiliriz.
Haydutlar, Morphle dönüş hadi. Aa, kendim de dönüşebilirim. Mila, yarış arabasına dönüş hadi. Bu çok güzel. Wow. Wow. Ama kolay da değil. Zıpla, zıpla. Nasıl duracağım?
Daha hızlı gitmeliyim. Wow, wow!
Ah.
Wow!
Aa, haydutları böyle yakalayamayız ki. Robota dönüşelim baba. Hadi.
Bir bot işte geliyor.
Aa, baba robot. Robot.
Oh, oh, bir robot. Wow!
Hayır Morphle, biz hallediyoruz. Sen her şeyi yalnız yapmaktan yoruldun. Hatırladın mı? Morphle yorulmaz. Birlikte yaparsak.
Artık kaçamazsınız haydutlar.
Kaçmıyoruz ki. Parıltı böceği bizi de dönüştürüyor. Biz Morphle değiliz Stein.
Değilsiniz ama sihirli hayvanlarsınız.
Hayır olamaz. Kaç!
Parıltı böceğini kurtardık. Evet, yaşasın. Hadi birlikte oynayalım.
İyi fikir. Roket zamanı.
Çok garip şeyler yaşanıyor. Son birkaç gündür tavuklarım her gece anlayamadığım bir şekilde birer birer kayboluyor.
Çok tuhafmış. Morphle, tavuk hırsızımızı bulduk. Onu yakalayalım.
Bu bir U F O. Tilki değilmiş. Uzaylıymış.
Çabuk Morphle, bir rokete dönüş.
Merhaba dünyalılar. Taze kreplerimden yemek ister misiniz? Oldukça lezzetliler.
Um, hayır. Bu tavukları geri ver.
Ama yumurta olmadan uzayda krep yapamam ki. Üstelik uzayda yumurta canavarımız yok. Çok özür dilerim dünyalı Bob. Yumurta canavarlarını yani tavuklarını çalmak istemezdim. İstemeden oldu.
Her şey yolunda. Bir daha tavuklarımı almayacağına söz verirsen haftada bir gün gelebilirsin. Ben de sana yumurta veririm.
Söz veriyorum dünyalı Bob. Karşılığında da sana uzay kreplerimden vereceğim.
<laughs> Bak Morphle, bu aynada gördüğümüz yansımalarımız çok komik.
Çok haklısınız hanımefendi.
Hey Barky, nereye gidiyorsun?
Olamaz.
Hey, Barky aniden çok tatlı bir köpeğe dönüştü.
Evet. Sihirli aynamdan sihir dünyasına geçtiniz. Burada her şey sizin dünyanızdakinin tam tersidir.
Gerçekten mi? Bu çok garipmiş. Eve dönmek istiyorum.
Dönmek mi istiyorsun? Hayır. Bu dünyada sihirli hayvanlar insanların söylediklerini yapmaz. <laughs>
Olamaz. Kaçıp gitti. Nasıl geri döneceğiz? Şuraya bak. Bu dünyadaki her şey bizim dünyamızın tam tersi.
Merhaba çocuklar.
Aa, mer- merhaba Bay Wonderbus.
Bay Ayna'nın nereye gittiğini gördüm. Size yardım etmek istedim.
Pekala Morphle. Bir uçağa dönüş.
Uçak mı? Etrafta hiç su yok ki. Bu dünyada uçabilmen için tek yolu gemidir.
Bakın, o polis memuru Peter Freeze.
Ben görevdeyken olmaz.
Vay canına. Bak Morphle, bu dünyada Peter Freeze kötü adam, haydutlarsa tam tersi.
Bay Ayna en sevdiği yere gitti. Hayvanat bahçesine. <laughs> İnsanları izlemek çok eğlenceli.
Aa, işte orada. Bu Bay Ayna. Bay Ayna yardım etmiyor. Evet ama bir fikrim var. Hey Bay Ayna. Eve kesinlikle geri dönmek istemiyoruz biz. Bu dünyayı gerçekten çok sevdik.
Dönmek istemiyor musunuz? <laughs> Size söylemiştim. Bu dünyada sihirli hayvanlar insanların istediklerini yapmaz.
Ay, bak, sanırım eve döndük Morphle.
Olamaz. Yine mi siz? Diğer Mila ve Morphle'ı daha çok sevmiştim. Hayvanlara gülmek için benimle hayvanat bahçesine geldiler. <laughs> Baksana şuna, kocaman patileri var.
Ben geri döndüğünüz için çok mutluyum.
Bakın çocuklar, bir yunus. Okyanusa yaptığımız gezimiz bundan daha güzel olabilir mi?
Hmm, Morphle, su altına dalabilen bir otobüse dönüş.
Şuraya bakın, bir balık sürüsü. Oh, orada da deniz anaları var. Bu bir balina. Aa, <clears throat> evet, merhaba hanımefendi. Ya, lütfen gitmeyin. Aa, köpek balığı. Buradan gitmemiz gerek.
Etrafından dolaş Morphle.
Aa, ama ama burası çok tehlikeli, geri dönmeliyiz. Olamaz, bu bir deniz devi.
Oo, sen kime dev diyorsun bakalım minik adam? Ben Neptün, denizlerin kralı.
Merhaba Neptün. Deniz altında okul gezisindeyiz. Köpek balığıyla karşılaşana kadar çok eğleniyorduk.
Aa, o mu? Ondan korkmanıza hiç gerek yok ki. <laughs> Artık gittiğine göre size en güzel okul gezinizi yaşatmak için yardım ederim.
Yeah! Woohoo! Oley! <laughs>
Bu güvenli mi?
Oldukça güvenli, denesene.
Tamam, işte geliyorum. Woohoo!
Gezimizi güzelleştirdiğin için teşekkür ederiz Neptün.
Evet, unutulmazdı.
Önemli değil, İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Hoşça kal. Hoşça kal Neptün.
Hoşça kal. Hoşça kal. Güle güle.
Morphle, hadi uzay macerası oynayalım. Bir uzay mekiğine dönüş.
Pekala Morphle ama dikkatli ol. Korkunç uzay lordu her yerde olabilir. Yakalandın uzay lordu.
Aa! Ah! Mila ve Morphle, ben uzay lordu değilim. Gidip başka yerde oynar mısınız? Kitap okumaya çalışıyorum.
Tamam babacığım.
Hmm. Çocuklara karşı bu kadar huysuz olmamalıydım. Yalnızca oynuyorlardı.
Bak ne diyeceğim Morphle. Gerçekten de uzaya gidebiliriz biz.
Yaşasın!
Bak Morphle, bir uzay hazinesi bu.
Morphle git!
Gidelim Morphle. Yaşasın! Tamam Morphle. Hadi gidip babama şimdi uzay hazinemizi gösterelim. Ha? Baba yok. Baba, neredesin?
Aa, uzay lordu!
Ha, sendin. Babamı sen kaçırdın uzay lordu. Onu bize geri ver.
Mila! Ben senin babanım.
Ha?
Aa!
<laughs>
<laughs>
Babacığım bak ne bulduk. Bu bir uzay hazinesi.
Vay canına! Gerçek bir uzay macerası yaşamışsınız. Huysuzluk yaptığım için özür dilerim.
Sorun değil. Sonraki uzay maceramıza katılmak ister misin peki?
<laughs> Çok isterim.
Oley!
Yaşasın!
<laughs>
<laughs>
Bak Morphle, şu fil iki ağacın arasına sıkışmış. Morphle, bir robota dönüş hadi.
Aa, olamaz. Devenin içme suyu tamamen bitmiş. Morphle, bir file dönüş hadi. Şimdi oradan biraz su alabilir, devenin kabını doldurmak için kullanabilirsin. Aa, bak Morphle. Ne oldu sana böyle maymun? Morphle, bir deveye dönüş.
Büyütme ışının bu küçük bitkileri ağaçlara dönüştürmek için kullanılabilir.
Çok güzelmiş.
Deney tüpleri aşkına. Pili bitiyor bunun. Ah! İşte ucuz sahte ürün alırsam başıma bu gelir elbette. Ah, hadi bakalım.
Aa, bakın dev bir kuş.
Merak etme, hemen küçültürüm. Oo, çalışmamaya başladı.
Ha? Morphle, bir pterodaktile dönüş hadi.
Hmm. Hmm? Dev bir kuş mu? İzin vermiyor. Hey, sandviçimi geri getir. Umarım midem bozulur.
Kendine yiyecek aramaya devam ediyor. Hadi onu şehrin dışına çıkaralım. Hey kuş bak. Çabuk ol Morphle. Bak Morphle, çiftçi babanın çiftliği. Kuş Profesör Reşit dönene kadar burada karnını doyurabilir. Oley!
Mısırlarıma ne oldu? Tek bir koçan kalmış.
Hmm, bunu düzeltebiliriz.
Muhteşem! Bu mısırla ödül kazanabilirim.